Merhabalar arkadaşlar. Zor günlerden, zor süreçlerden geçtik hepimiz. Acıyla yoğrulduk, acıyla imtihan edildik. Ee, çok canlarımızı kaybettik. Herkes yattığı yerde hani nurlar içinde yatsınlar. Yakınlarını kaybedenlerin başları sağ olsun. Ee, Allah gönüllerine ferahlık versin tez günde, tez zamanda. Ee, bu ara tabii ki doğal olarak ben çok fazla telefon aldım. Hayatıma dönemiyorum, motive olamıyorum, bu duygu durumundan çıkamıyorum, korkularımdan çıkamıyorum, kurtulamıyorum diye. Ve ben de böyle bir süreç yaşadım. Bu süreci atlatmak için kendim bir uygulama yaptım. Bu uygulamayı sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, ben de biraz faydası oldu. Kendimi an be an, gün be gün iyi hissetmeye başladım. Daha hızlı e, hızlandı yani iyi hissetme süreçlerim. Normalde üç günde geçeceğim yolu birkaç günde, bir günde geçmemi sağladı bu çalışma. Aslında çok eskiden beri bildiğimiz fakat uygulamakta umursamaz davrandığımız, es geçtiğimiz ya da küçümsediğimiz bir çalışma. İp bağlamak arkadaşlar. Ee, hatırlamak için bir şeylere ip bağlardık. Eskiden de hatırlarsınız hani böyle kırmızı ip bağla, bir yüzük parmağına ip bağla ki hatırla diye. Annelerimiz bakkala giderken ya da okula <laughs> giderken bağlardı bir şeyleri hatırlayalım diye. Ben de iyi duyguları hatırlamak adına bu ip bağlama yöntemini denedim ve faydasını gördüm. Nasıl yaptım? Saç örgüsü yaptım arkadaşlar ipimi. Herhangi bir ip, hiçbir özelliği yok. Evdeki örgü iplerinden bir tanesiydi bu. Üç parça ipi e, nitelendirdim ipleri. Dedim ki işte bir birinci ipe dedim ki ben yeterliyim duygusu. Çünkü e, yetişemedim oradaki insanlara ve yetersizlik hissettim. Çok fazla can vardı, çok fazla acı vardı ve ben yeterli olamıyordum. İyilikte yeterli olamıyordum. E, teskin etmekte yeterli olamıyordum. Çok fazla yetersiz hissettim kendimi. O yüzden dedim ki biri yeterli olduğum duygusunu, e, korku yaşadık doğal olarak. Hani büyük bir yıkımdı çünkü. Güvende olduğum ve korunduğum duygusunu diğer ipe yükledim ve e, sonrasında neşeyi kaybettik. Tamamen neşeyi kaybettik. Neşe içerisindeyim duygusunu da üçüncü ipe yükledim. Dedim ki sen işte güvende olduğum, korunduğumu temsil ediyorsun. Sen yeterlilik duygumu temsil ediyorsun. Sen de neşeyi temsil ediyorsun deyip bunları bir saç örgüsü haline getirdim ve bileğime bağladım arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan bileğime bağladım. Es, es, es geçmiyorum bunu. Her gördüğümde evet ben yeterliyim, güvendeyim, korunuyorum, neşe içindeyim. Sürekli bunu tekrar ediyorum. Bakın yaklaşık yirmi gündür yapıyorum ben bunu. Ve artık bu hani motivasyonsuzluğum, isteksizliğim tamamen geçti. Nerede ne yapabileceğimi, daha yeniden tekrar bu çözüm odaklı bir insan olabildiğimin farkına vardım. O duygu tamamen gitti. Hani o korktuğum, işte yetemiyorum, Aman ağlamam lazım, üzülmem lazım, bir yerlere yetişmem lazım duygusunu bir kenara bırakıp evet yeterliyim, ben güvendeyim, korunuyorum, neşeliyim haliyle insanlara faydalı olabilirim, çözüm odaklı durabilirim haline geçmemi, hızlıca geçmemi sağladı bu çalışma. O yüzden siz de herhangi bir duygu durumu içerisindeyseniz, şimdi bunu bu süreçte yayınlıyoruz ama başka bir süreçte de çok rahat kullanabiliriz tabii ki bunu biz kendimize bu duyguları hatırlatmak adına ya da kendimizi yeniden oluşturmak adına yaptığımız çalışmalarda. Biliyorsunuz kendimizi yeniden oluşturmak uzun vadede oluşan bir şeydi. altı ay kendi üstümüzde çalışıyorduk biz bir duygu durumuna, yeni bir duygu durumuna geçebilmek adına. O zaman da kullanabilirsiniz. Bu böyle maksimum üç günde falan senin kendini iyi hissetmeni ama yirmi günde tamamen iyileşmeni sağlayan bir çalışma. Hatta bunu sağlık için kullanabilirsiniz. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa bu sağlık sorununuza tamamen iyileştim ben, iyiyim ben yükleyip kullanabilirsiniz. Ee, herhangi bir fiziki hedefiniz varsa, o hedefin üzerinde çalışmanız gerekiyorsa, hedefinizden sapmamanız, sürekli o yolda kalmanız gerekiyorsa, o yolda kalmanızı hatırlatması için kullanabilirsiniz. Yani kullanım alanı çok fazla. Ha, duygu için çok hızlı işliyor. Çekim yasası için nasıl işlediğini tecrübe etmedim, bilmiyorum ama mutlaka işleyecektir. Duygu için bu kadar hızlı işleyen bir şey çekim yasası için işlemez diye bir şey söz konusu değil, mümkün değil. Mutlaka işleyecektir. O yüzden orada da deneyebilirsiniz. Duygu için dediğim gibi yani üç gün içerisinde kendimi daha iyi, yedi gün içerisinde çok daha iyi ve hani yedi günden sonra verimli hale geçebilir duruma getirdi beni. yirmi gündür kullanıyorum. Ha, duygu tamamen geçti mi? Hayır, o yaralar tamamen silinmedi. Hala bir miktar var. O yüzden de takmaya devam ediyorum. Bir süre daha takacağıma inanıyorum. Herkesin süreci birbirinden farklı tabii ki. Siz ne kadar takmak istersiniz bilemem ama o duygu tamamen içinizde var olduğunu, artık ipe ihtiyaç hissetmeden, yani e, ben neşeliyim mi hatırlatmadan ya da ben yeterliyim mi hatırlatmadan o duyguya geçtiğinizi hissettiğiniz anda ipi çıkarabilirsiniz. İpi çıkarıp atabilirsiniz. Biliyorsunuz ki ipin bir özelliği yok burada. Burada benim o duyguları tekrar hatırlamam önemli. Çünkü bir an öyle bir yıkım oldu ki ben o duygularımı unuttum. Bu bir travmaydı sonuçta. Bu travmanın etkisini atlatabilmek için, iyi duyguyu kendime yükleyebilmek için onu sürekli kendime tekrar edip hatırlatmam, yeniden yapılandırmam gerekti. E sizler de yeniden yapılandırmanız gereken bir duygu durumu içerisindeyseniz bu çalışmayı güvenle kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mutlu günlerde, sağlıklı günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere.